Dün gece kaydettim bu resimleri. Çok şahane değil mi?
Süper.
Bir de şuna bak.
Çayını soğuttun.
Behlül'ün acelesi var, gidecek. Hemen görsün istiyorum.
Nereye sabah sabah?
Holding'e gideceğim.
<laughs> Ne o? Uyandığında iş adamı mı olmaya karar verdin birdenbire?
Evet.
Hadi şu düğüne kadar sık dişini. Çalışıyormuş gibi görün. Sonra serersin nasıl olsa. Şaka yaptım.
Babam Bülent'le çıkmış değil mi? Onu da okula bırakacak herhalde.
Herhalde.
Ay gemi muhteşem Behlül.
Evet.
Neredesin ya? Bekletiyorsun beni ha burada.
Ne kızıyorsun? Geldim işte.
Sana kızmak mümkün mü ay yüzlüm? Çenem düşük. Konuşuyorum ha böyle işte.
Şşt, yapma, görecekler.
Kim görecek? Beşir mi? O talmış gitmiş öyle. Teminden beri çırpınıyorum. El sallayarım bakmayı bile.
Aa, hala oturuyor bak. Hadi sen gir içeri, ben geliyorum şimdi.
Çıralım bakalım, yavaş yavaş işe alışalım.
Beşir.
Efendim?
Nihal çıkacak, bilmiyor musun?
Biliyorum, söyledi.
Ee, ne oturuyorsun hala? Çıkarsana arabayı.
Behlül Bey ondan önce çıkacak.
O zaman onunkini çıkar hazırla. Oturma hadi, kıpırda. Olur olmaz laf işitmeyelim ne olur. Hadi Beşir, hadi.
Balayı programı mı?
Hı, evet. Şimdi getiremiyorum yanınıza, sonra bakarsınız resimlere. En önemlisi İstanbul hareketli olması. Çarşamba günü gemi burada olacakmış. Gidip bakalım, gezelim içine, olur mu?
Tamam.
Bihter de gelip bakar.
Bence balayı programı için o kadar acele etme Nihal. Mayıs'ın ikinci haftasına yetişmez sizin düğün.
Kolum bugün açılacak. Gelinliği de hemen halledersem.
İlahi çocuk. Bir gelinlik seçmekle iş biter mi? Ev ne olacak? Düğün organizasyonu.
Yapacağız hepsini.
Ama bu kadar kısa zamanda tam anlamıyla hazırlanmak imkansız. Hem mevsim de açık havada düğün için uygun değil. Ya yazı bekleyin siz. Hatta her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorsan gelecek yazı bekle Nihal'cim.
Yo yo. Hayır, bu yaz olacak.
Bencillik etme Behlül. Sen acele ediyorsun diye bu güzel kız peri masallarındaki gibi bir düğünden mi olacak? Böyle bir düğünü hak etmiyor mu sence?
Aslında doğru söylüyorsunuz ama çok ertelemek istemem yine de. Bir ay daha koyalım, Haziran ortası gibi yapalım düğünü.
Yani hiç olmazsa.
Ne dersin?
Sen bilirsin canım.
Hazirana kadar daha rahat hazırlanırız.
Hı hı.
Dursun şöyle Bihter de gelince bakar. Hmm, krepler geldi, sağ ol Katya.
Afiyet olsun.
Bihter uyanmadı mı Katya?
Uyandı efendim. Kahvaltısını odasına istedi. Ben çoktan götürdüm.
Niye bizimle yemedi? Hasta mı yoksa?
Zannetmiyorum.
Dün gece de neşesi yoktu hiç. Size belli etmemeye çalıştı ama anladım ben. Vardı bir durgunluğu.
Yok canım, sana öyle geldi herhalde. Ama dur yine de bir bakayım ben. Dur.
Ee, boşlar alacaktım.
Bırak sonra alırsın.
Peki efendim.
Günaydın canım.
Günaydın.
Niye dışarı çıkmıyorsun sen? Kendini bu odaya hapsedecek değilsin herhalde.
Onları öyle el ele göz göze görmeye dayanamıyorum. Nihal'in onu aptal aptal sevmesine, onun Nihal'e sırnaşmasına tahammül edemiyorum.
Biraz önceki manzarayı görseydin hoşuna gidecekti ama. Bir lafımla düğün bir ay ertelendi.
Ha bir ay, çok büyük iş yapmışsın.
Bir ay sonra bakarsın bir aksilik çıkar, sonbahara ertelenir. Sonra başka bir şey olur, ilkbahara kalır. Sonra da yaz olur. Zaten o zamana kadar Behlül'ün Nihal'den de hevesi geçer. Behlül kaçar, bu evlilik de suya düşer.
Senin için uğraşıyorum Bihter. Lütfen bana surat yapma artık.
Adnan bebeği aldırdığımı öğrendi.
Hamile olmadığına hiç inanmamıştım zaten. Aldırdığın iyi oldu tabii. Ama niye söyledin Adnan'a?
Ben söylemedim, o anladı. Sonra da mecbur kaldım kabullenmeye. İpler koptu yine. Durum nasıl düzelecek bilmiyorum.
Anlat bakayım neler oldu?
Çıkışta yine Beşir gelip alacak eskisi gibi. Ne güzel. Baba.
Efendim?
Dinlemiyorsun beni.
Yo, dinliyorum.
Ne dedim en son söyle.
Tamam, affedersin, dalmışım ben.
Evden çıktığımızdan beri böylesin. Hiç sevmiyorum bu halini. Çatık kaşlı, asık yüzlü bir adam oldun sen. Ya Bihter eve döndü. Niye hala yüzün gülmüyor? İşlerin mi iyi gitmiyor yoksa?
Yolunda gitmeyen bazı şeyler var, evet.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Eskiden olsa bu lafıma kahkaha atardın. Şimdi zorla gülüyorsun. Neler oluyor baba, niye böylesin? Bihter'le ayrılacaksınız diye çok korkmuştum. Ama hala bir gerginlik var üzerinizde. Hep huzursuz bir hava esiyor evde. Hissediyorum ben, çok üzülüyorum.
Üzülme. Endişeleneceğin bir durum yok ortada. Gerçekten. Hadi iyi dersler.
Ben Bihter'den başkasına anne demem ona göre.
Geç kalıyorsun, hadi.
İyi günler.
Size de efendim.
Gidelim.